Selamlar millet, ben Masadaki. Nasılsınız, iyisiniz? Keyifler yerindedir umarım. Bu video kanalın sanırım ilk kez tekrar çekiyorum dediğim videolarından bir tanesi oldu. Normal şartlarda bu video bir Nisan'da yayınlanacaktı. Daha doğrusu iki Nisan'da yayınlanacaktı. Ee, bir Nisan'da atmış olduğum JoJo videosunu artık ne kadar beddua yediysem boğazım çok kötü. Şu anda da zaten hani vücudumun bir bug'ını buldum. Ee, iki portakal üstüne de haplarımı kullanırsam ikinci bir doz olarak ee, eve geldiğimde de boğazım rahat ediyor ve uyumak zorunda kalmıyorum. Zaten günlerdir kanala video gelmemesi nedeni bu. Boğazıma tam olarak ne oldu ben de bilmiyorum. Fakat kullandığım haplar vesairesiyle sekiz saat kadar, ki bu iş saatime tekabül ediyor. İşe giderken rahat edebiliyorum. Eve geldiğimde çok büyük bir ağrı çekiyorum. Tekrar bir hap alıyorum ve ardından uyuyakalıyorum. Çünkü haplar ne yazık ki ağrı kesici odaklı ve biraz da antibiyotik dayalı. Bu yüzden <laughs> uyuyorum. Şimdi <clears throat> geçen sefer elimde bir kağıtla birlikte sizlerin önüne çıkmıştım. Ee, ben o videodan sonra hastalandığımda da bir video çektim fakat çok kötüydüm. İnanılmaz kötüydüm. Ve e, sizlere Instagram'dan sordum. Dedim ki bu videoyu tekrar çekelim mi? Çünkü hani bayağı gözlerimin altı falan böyle tamamen simsiyah olmuş. Zaten şu anda bile hafif grilik var da. E, tamamen mahvolmuşum bilmem ne. E, saçım başım zaten biraz böyle dağınık. Şu anda da pek iyi değil gerçi ama. Neyse, dediniz ki hocam tekrar çek. O yüzden şunu belirtmem gerekiyor. Buradaki bazı şeyler çıkmış olabilir. Ee, yalan yok. Bunların hiçbirini kontrol etmedim. Acaba şu çıkmış mı, bu çıkmış mı? Zaten şu anda e, Instagram'da da aktif değilim. Olamıyorum çünkü. Ya bakamıyorum telefona vesaire. Neyse, ben <clears throat> güzel güzel şeylerle birlikte geleceğim. Bu da bunların bazıları eğer duyurulduysa bile, örnek veriyorum. E, Baobab e, ki buraya bir yere yazmışımdır, logosunu falan da bırakmışımdır. Yayınlarının e, yakın bir zaman duyuracağı veya duyurmuş olduğu, çünkü benimle kendileri iletişime geçtiklerinde yakın bir zaman duyuracaklarını söylemişlerdi. E, Otto no Otto, e, Kardeşimin Kocası isimli bir manga geliyor. Kendileri ilk kez bir manga basıyor. Aslına bakarsanız kendilerinin daha önceden basmış olduğu eserler de gerçekten çok tatlı, hoş, güzel gözüken eserler. Şahsen merak ettim. Eğer kendi sitelerinden vesaire bu e, mangayı alacak olursam yanına ekstradan birkaç ürün daha koyar, e, kargoyu ücretsiz hale getiririm. Açıklama kısmına eğer çıktıysa şu anda linkini falan bırakmışımdır. Çıkmadıysa da Instagram hesaplarını bırakıyorum. Kendilerinin bir hesabına bakmanızı isterim şahsen. E, bu seri toplamda dört cilt halinde. Bu arada böyle böyle bakıp duruyorum. Kusura bakmayın, gerçekten iyi değilim. Two in one halinde gelecek. Bu detayı tahminen benim dışımda kimseden almamışsınızdır şu ana kadar, eğer yayınlandıysa bile. Çünkü bilmiyorum ya, belki two in one şeklinde geliyor diye belirtmişlerdir. Genelde yayın evleri bunları canlı yayın dışında belirtmiyor. Neyse, dört cilt olan bu seriyi two in one halinde iki cilt halinde basacaklar. Bu benim hoşuma giden bir şey. Çünkü hani, hani serinin yarım kalma ihtimali olmuyor. iki cilt basıp halledecekler. Böylece puf, temiz bir şekilde rafa kaldırabileceğim güzel bir seri olacak benim için.
Onları geçersek. Şimdi bunlar bir tık dedikodu olacak. Veya sızıntı diyebiliriz ama ben dedikodu adı altında bunları paylaşacağım. J B C yayınları e, daha önceden zaten Deadpool'un samuray olduğu bir mangayı paylaşacakları hakkında sağda solda konuştular. Ettiler. Bu kaynak biraz daha hani e, sağlam bir kaynak diyebiliriz. Fakat bunu ben e, adamın ismini unuttum. Eren'di sanırım. Ben de hani benim gibi bu manga içerik çıkaran bir arkadaştan dolayı biliyorum. E, Witcher'ın Ronin isimli bir e, D L C diyeceğim, siz anlayın, aklıma gelmedi. Hadi spin-off diye şey yapalım, e, halledelim onu. Yan hikayesinin bulunduğu bir manga gelecek. Çizgi romancılar bunları kendi aralarında abi çizgi roman geliyor bir baksanız aga demiş ama bu sanırım bir manga olarak geçiyor. Bu konu hakkında da çok ne yazık ki bilgim yok. Fakat J B C yayınları da yakın bir zamanda belki Marvel, D C evrenlerinden bizlere güzel şeyler göstermeye devam edecekler. Şahsen ben Deadpool'un e, varyantlarını severek okuyan veya izleyen birisi olduğum için Samuray olduğu versiyonu görmek isterim. Yakın bir zamanda umuyorum Batman'inki de gelir ama Batman'inki çok uzundu ya. Tuhaf şeyler oluyordu. Neyse. Komik şeylerde e, sanırım yakın bir zamanda yayın mı yapacaklar, bir şey yapacaklarmış. Given'ın çıkaracakları hakkında sizlere daha önceden bir ver, bilgi vermiştim. Şuraya bir yere bir post bırakıyorum. Bir post paylaştılar, tamam mı? Bu postta hiçbir data yok. Fakat bizim sevgili Anime Haber Mika bir şekilde serinin Drifter olduğunu çok güzel bir şekilde fark etti. Drifters diyelim. Ee, hani eğer seriyi okuduysanız bilebileceğiniz bir şey. Ben bunu bir yerlerden <laughs> duymadım. Emojilere baktığımızda abi hani işte elf ırkı bilmem ne cart curt. Aa oluyorsun, bir dakika lan ben bunu bir yerden biliyorsun. Yani açık ara farklı oradaki sadece emojilere bakarak yukarıdaki şeye de bakarsın eğer hani hangi dönemde geçtiğini çok rahatlıkla anlayabiliyorsun. Diyorsun ki Drifters gelecek. Ee, hani komik şeyler basıyor. Çok mutlu olamıyorum ama eğer baskı kalitelerini yükseltirlerse çok mutlu olurum. Yakın bir zamanda da sanırsam kendileri e, bunların dergilerin ismini unuttum. Neyse bir tane dergileri var. Şuraya bir yere koydum. E, man, e, manga dergileri diyeceğim de manga dergisi diyesim gelmiyor ya. Dergi diyelim hadi. Dergilerin ikinci sayısı gelecekmiş. Ben de şu anda birinci sayısı var. E, yakın bir zamanda eğer isterseniz inceleyeceğim ki onu da Instagram'a sordum. Onlar incele dedi. Yani o yüzden tahminen gelecek. O yüzden hadi sıradaki. Yol Gezer Yayınları, bunu bir hatırlatma olarak özellikle parantez içinde yazmışım. Hani hatırlatayım arkadaşlar yakında böyle bir şey gelecek diye de. E, bunun şeyini gördüm. Adını siz verin. E, bu story'de falan kaydırırken geçen reklamlarından gördüm. Birçoğunuz da umarım hatırlamıştır. E, Horoz Dövüşçü, artık yeni Türkçe ismi ne oldu bilmiyorum. Ben böyle hitap edeceğim ama e, Rooster Fighter isimli bir manga geliyor. Bunu daha önceden zaten kanalda duyurmuştum. Ama aradan bayağı vakit geçti. O yüzden tekrardan bir duyurayım dedim. Bununla birlikte benim çok sevdiğim bir yayın evi, Kayıp Kıta Yayınları. Kendileri iki yeni seri daha söylüyor. E, bunları aslına bakarsan Instagram'da yapmış oldukları panel paylaşımları, böyle geçişli geçişli panellerden çok kolay bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Fakat eğer bilmiyorsanız vesaire, kendinde resmi bir duyurusu olmadığı için sızıntı diyebileceğimiz şekilde e, The New Gate ve bununla birlikte de Chloris isimli iki manga geliyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, The New Gate benim böyle İsmini duyduğum ama kesinlikle tüketmediğim bir seri. O yüzden çok merak ediyorum ama Cloros'u zaten biliyordum. Kendisi biraz sanırım aceleyle biten bir seriydi. Eğer yanlış hatırlamıyorsam, serileri karıştırmıyorsam. Fakat evreni ve karakter tasarımı da benim hoşuma gitmişti. Çizim tarzı biraz garip gelebilir sizlere. Fakat ben bu hani biraz daha fütüristik macera muhabbetlerini seviyorum. O yüzden ona da okey diyeceğim. Şimdi en lanet olsun dediğim, en Allah senin belanı vermesin diye sektöre geldiniz dediğim ama bir yandan da sevindiğim yayın evi Atika Yayınları. Bu adamlar bakın yakın bir zamanda çok güzel şeyler çıkardı. Ops. Bu adamlar yakın bir zamanda şu ikisini bastı. Şöyle yakından göstereyim. Sekreter kim nesi var ve diğeri de e, Hayatımın Aşkı ismiyle geldi ve hani çevirisini vesaire içerisine çok bakmadım. Yalan söylemeyeceğim çünkü dediğim gibi hasta olduğum için çok okuma imkanım olmadı ama kalitesi muazzam iyi. Yani inanılmaz iyi. Sektörde ben gerçekten bu ebatlarda ve elime aldığımda oha lan diyeceğim bir e, manga diyeceğim. Manga aldığımı çok az hatırlıyorum. İşte hardcover'lar olsun ya da işte Another vesaire tarzı kalın seriler olsun. Bu kadar ince diyeceğim ki ince değil, emin olun. Ya elinize aldığınızı anlayacaksınız. <laughs> İnce gözüküyor dışarıdan farkındayım ama değil. İnce gibi gözüken bir serinin bu kadar ağır olmasını falan beklemiyorsun. Bununla birlikte gerçekten kalitesi benim için muazzam. Bu adamlar <laughs> şimdi bunların ne güzel Türkçesi var. Gelip de işte e, bla bla demiyorum. Bu da benim gerçekten hani Doğu tarafında hadi belki Japonca isimleri e, söyleyebiliyorum ama Kore tarafında çok kötüyüm. Ve bu adamlar şu anda <coughs> iki tane hatta dört tane seri duyurmuşlar. E, ama bununla birlikte birkaç seri daha vardı ya. Sanırım birkaç tane yeni duyurdular. Onları ben tahminen buraya o yüzden yazmadım ya da duyuracaklarından videoya yetişmeyeceğini düşündüğümden yazmamışım. Fakat burada saydıklarımdan daha fazlası var. The Adventure of e, Tutorial Tower falan diye kaydetmişim ben buraya. Niye böyle kısaltmışım ismini? Bunun ismi daha uzundur tahminen. Ama serileri buraya bırakıyorum ya da şuraya. E, bununla birlikte de Brutal ve e, Trace isimli iki seri daha şey yapmışım. Bu ikisi manga olması gerekiyor. Bu adamlar e, sektöre her ne kadar gelip arda arda bir sürü seri de çıkarsa benim hoşuma gitmiyor. Çünkü bastıkları serilerin ismini söyleyemiyorum, tamam mı? Ve hani bu tarafta İngilizce ismi sadece yok. E, İngilizcesini yazmışım aslında bir tanesini. Ya bu normal orijinal ismi de İngilizcedir tahminen böyle kaydettiğime göre ama e, seri hani şöyle söyleyeyim. Birçok yayın evi gördük. İşte gerekli şeyler zaten çok uzun süredir sektörde oldukları için onların sektöre giriş açılış şeklini görmedik. Fakat Kayıp Kıta olsun, Yol Gezer Yayınları olsun ve nice diğer yayın evi olsun. Bu kadar hızlı bir şekilde pat diye kendilerini açmadı. Buna örnek verebileceğim en güzel yayın evlerinden bir tanesi bence e, Bank Çizgi ya da namı diğer Komik Şeyler. Komik Şeyler çıktıkları dönem bu kadar hızlı arda arda seri çıkarmadılar veyahut yeni serilerin ciltlerini de getirmediler. Şöyle söyleyeyim size, yanlışım yoksa eğer e, Hani Sekreter Kim'in ikinci cildi çıktı bile, bunun üçüncü cildi çıkıyor. Yanlışım yoksa, eğer yanlışım varsa zaten aşağı tarafa ben e, yorum olarak vesaire veya biriniz söylemiştir, düzeltmişizdir. E, bunlar bir kenara, iki yeni seri daha geldi. İmparatorun Kızı mı, öyle bir seriydi. Hızlıca kontrol edeceğim. Bunlar ne yazık ki hani e, abi abi bak işte sen söylemiştin bu seri de geldi falan denerek bana söylenen seriler olduğu için arkadaşlarımın D M'leri yoluyla biliyorum. Normal şartlarda şey yapmıyorum yani. Evet, bu arada ikinci cildi çıkmış Sekreter Kim'in. Bununla birlikte Türkçe olarak basılan yine e, şey İmparatorun Kızı'ymış. E, bunun da evet dediğim gibi üçüncü cildi çıkıyormuş. Yakında satışta olacakmış. Ve e, Kahramanların Oyunu isimli e, Heroines Game isimli bir <laughs> ya abi ne ara ne ara ikinci cildini çıkarmış adamlar. Bakın video o kadar gecikti ki ben bunları Discord'da falan konuştum. Bu arada Discord'da gelin arkadaşlar, yani be, kız erkek fark etmez, güzel bir ortamımız var. Hani e, bilmiyorum ya, gelin abi konuşuyoruz. Burada özellikle sizlere e, yazılı bir şekilde beyan edemediğim birçok dedikoduyu gidip orada konuşuyoruz veya işte bazı dedikoduları söyleyemiyorum. Hani bayağı direkt şey yapamıyorum. Gelip bu tarafta video olarak çıkaramıyorum çünkü bunların işte belli bir süreleri var. Eğer sıkıntı çıkarabilir bla bla muhabbetlerinden dolayı ve dava muhabbetlerinden dolayı şey yapamıyorum. Oturup rahat rahat konuşamıyorum ama Discord'da kendi aramızda bir goy goy dönüştürebiliyoruz, döndürebiliyoruz. Ya da ben başkalarından bir şeyler duymuş oluyorum. Onları sizlere söylüyorum. Bunlar dışında kaçırdığım birkaç sızıntı daha vardır veya işte değinmediğim birkaç şey daha vardır. Bunları da yakın bir zamanda tekrardan belki değiniriz. Ee, yakın bir zamanda birkaç canlı yayın falan yaparak da bunlar hakkında konuşacağım, işte yeni gelen seriler ve güncesi hakkında. Bunun için beni e, Twitch'ten takip edebilirsiniz. Ha diyorsanız ki arkadaşlar ben Twitch'ten artık bıktım, ben geleceğim YouTube'dan izleyeceğim. Belirttim bunu yorumlarda. Böylece YouTube'da yorum at, e, yayın açmaya başlarım. Siz de güzelce hem katıl aboneliklerinizi vesaire o tarafta yansıtmış olursunuz. Bir de bunlar dışında şunu belirtmem gerekiyor. Bunu artık neredeyse her videoda söyleyeceğim. Arkadaşlar Türkiye'de çıkmasını en çok istediğiniz seri nedir? Lütfen yorumlara, açıklama kısmına vesaire yazın. Eğer aşağıda birisi örnek veriyorum masadaki Vol üç çıksın ya da masadaki bilmem ne çıksın diye yazdıysa ve siz bunu istiyorsanız yorumu beğenin veya yorum atın, fark etmez o gene de. Gene de hani desteklediğiniz bir e, manga varsa like atın o yoruma, bir şeyler yapın, yukarı çıkartın. Ben böylece hani iki gün sonra gerçekten elimde bir data olsun ki mesela örnek veriyorum tekrar ve tekrar bunu birçok videomda belirteceğim. Moriarty tarzı eğer serilerin gelmesini istiyorsanız ki Moriarty'nin geleceğine halen inanıyorum ben. Ee, bakın inanıyorum diyorum, biliyorum demiyorum. Ee, Moriarty tarzı seriler gelecek çünkü şu anda e, ne derler? Kamu oyumuz var ve birçok insan istiyor. E, siz daha önceden çıkan birçok işte tuvalet diyeceğim ben, Hanako-kun muydu? O serinin de mesela çok fazla isteyeni vardı. Bununla birlikte e, Darling diyeceğim, tam ismi gelmiyor. Ee, Oyuncak Bebek Sevgilim. Oyuncak Bebek Sevgilimin de çok fazla isteyeni vardır. Evet, şu an biliyorum içiniz ya abi bu ne e, kağıt harcandı ne oldu falan diye salak salak konuşuyorsunuz ama kardeşim emin ol o seriler satıyor ki zaten şu an arda arda yeni ciltleri vesaire geldi. Hanakoku'nun neden yeni ciltleri gelmiyor maalesef bilmiyorum. Belki düşündükleri kadar satmıyordur veya aralara yeni seriler falan konmuştur. Bla bla. Bu önemli olan bir şey değil. Önemli olan kısım şu. Eğer yeterince istenirse ve düzgün bir şekilde istenirse ki bakınız Jojo, Jojo mesela bence yakın zamanda gelmeyecek olan serilerden biri. En azından iki bin yirmi üç yılında görmeyeceğiz dediğim serilerden bir tanesi. Ay ben açıldım lan, ta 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 konuşuyorum. Ne güzel. Boğazım düzelmiş biraz. Özetle yavrum yorum yap, belirt. Ben iki gün sonra bu adamlar bana soru sorduğunda benim komitem bunu istiyor diyebileyim. Kanıt gösterebileyim. Bununla birlikte de e, kanalın şu anda tahminimce şu anda olması bile birkaç gün içerisinde e, topluluk kısmını anket açıyorum. İşte şu şu mangamı bu bu mangamı isterdiniz falan tarzı. Beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.